Ned ve kızlar ayrılalı 8 gün olmuştur. O gece Üstad Luwin elinde hesap kitapları ve okuma feneri ile Bran'in odasına gelmiştir. Rakamlara bakmanın zamanı geldi Leydim. Kraliyet ziyaretinin bize neye mal olduğunu bilmek istersiniz der. Catelyn yatan Bran'e bakar ve saçını arkaya atar. Çok uzadığını fark eder. Yakında kestirmesi gerekecektir. Gözlerini Bran'den ayırmadan rakamlara bakmama gerek yok Üstad Luwin. Bize neye mal olduğunu biliyorum. Kitapları götür. Leydim kral iştahlıydı. Erzakları yenileme derken Catelyn sözünü keser. Kitapları götür dedim. Kahya ihtiyaçlarımızla ilgilenecek der. Üstad Luwin bizim kahyamız yok diye hatırlatır. Küçük gri bir fare gibi vazgeçmiyor diye düşünür. Poole Lord Eddard'ın kral topraklarındaki evini hazırlamak için güneye gitti. Catelyn kafasını sallar. Doğru hatırladım der. Bran çok soluk gözükür. Güneş ışığı görsün diye yatağını pencerenin yanına çekebilir miyiz diye düşünür. Üstad Luwin feneri kapının yanına bırakır. Acele bir şekilde ilgilenmemiz gereken 6-7 tane konu var Leydim. Kahya'ya ek olarak Johnny'nin yerini doldurması için yeni bir muhafız kaptanına ihtiyacımız var. Ayrıca yeni bir seyis başına. Catelyn gözlerini çevirir ve ona bakar. Seyisbaşı der. Sesi bir kırbaç gibidir. Üstad sarsılır. Evet Leydim. Halan Lord Eddard ile güneye gitti. O yüzden oğlum burada kırılmış bir şekilde yatıyor Luwin ve sen yeni seyis başını konuşmak istiyorsun. Ahırlarda ne olduğunun umurumda olduğunu mu düşünüyorsun? Bran'in gözlerinin açılması için Winterfell'deki bütün atları kendi ellerimle öldürürüm. Anlıyor musun? Üstad kafasını eğer ve evet Leydim ama mevzular Robb onlarla ben ilgilenirim der. Catelyn onun içeri girişini duymamıştır. Ama o kapının önündedir ve ona bakıyordur. Aniden bir utanç hissiyle dolar. Ona ne olmuştur? Çok yorgundur ve kafası sürekli ağrıyordur. Üstad Luwin Catelyn'in oğluna döner. Robb'a bir kağıt uzatır ve boş görevlere getirilebilecek insanların olduğu bir liste hazırladım der. Oğlu isimlere bakar. Catelyn dışarıdan geldiğini anlar. Yanakları soğuktan kızarmıştır ve saçları dağılmıştır. Robb isimlere bakar. İyi adamlar, yarın konuşuruz der ve listeyi geri verir. Üstad tamam lordum der ve kağıt elbisenin kolunda kaybolur. Robb bizi yalnız bırak der. Üstad Luwin başını eğer ve ayrılır. Robb kapıyı kapatır ve annesine döner. Catelyn kılıcının yanında olduğunu görür. Anne ne yapıyorsun? Catelyn hep Robb'un ona benzediğini düşünmüştür. Bran, Rickon ve Sansa'da olduğu gibi Tully'lere ait kumral saçları ve mavi gözlere sahiptir. Ama ilk defa onun yüzünde Eddard Stark'tan izler görmüştür. Ne mi yapıyorum diye tekrarlar. Bunu nasıl sorarsın? Ne yaptığımı düşünüyorsun? Kardeşinle ilgileniyorum. Bran ile ilgileniyorum diye devam eder. Öyle mi? Kaza olduğundan beri bu adadan ayrılmadın. Babam ve kızlar güneye giderken onları yolcu bile etmedin. Ben onlara vedamı buradan ettim. Pencereden gidişlerini izledim. Yaşananlardan sonra hemen gitmemesi için Ned'e yalvarmıştır. Her şey değişmiştir. Eşi nasıl bunu görememiştir. Ama ne derse desin faydası olmamıştır. Ned başka bir seçeneğinin olmadığını söylemiştir. Sonra da gitmeyi seçmiştir. Onu bir an için bile bırakamam. Her bir anın sonuncusu olabilirken ayrılamam. Onunla olmalıyım. Eğer eğer der. Oğlunun elini tutar ve parmaklarına kenetlenir. Çok zayıftır. Elinde güç yoktur ama derisindeki sıcaklığı hisseder. Robb'un sesi yumuşar. Ölmeyecek anne. Üstad Luwin tehlikeli zamanların geçtiğini söylüyor. Ya Üstad Luwin yanılıyorsa? Ya ben burada değilken Bran'in bana ihtiyacı olursa?
Robb keskin bir şekilde Rickon'un sana ihtiyacı var. O sadece 3 yaşında, neler olduğunu anlamıyor. Herkesin onu terk ettiğini sanıyor. O yüzden bütün gün beni takip ediyor. Ayağıma sarılıyor ve ağlıyor. Onunla ne yapmam gerektiğini bilmiyorum der ve bir an durur. Küçükken yaptığı gibi alt dudağını ısırır. Anne, benim de sana ihtiyacım var. Deniyorum ama olmuyor. Tek başıma olmuyor. Sesi aniden kırılır ve Catelyn onun 14 yaşında olduğunu hatırlar. Kalkıp onun yanına gitmek ister ama Bran hala elinden tutuyordur ve hareket edemez. Dışarıda bir kurt ulumaya başlar. Catelyn bir anlığına titrer. Robb odanın havalanması için pencereyi açar ve Bran'inki der. Uluma şiddetlenir. Melankoli ve çaresizlik ile dolu soğuk ve yalnız bir sestir. Catelyn açma, Bran'in sıcaklığa ihtiyacı var der. Robb onların şarkılarını dinlemeye ihtiyacı var diye cevap verir. Winterfell'in bir yerinde başka bir kurt olur. Sonra da bir tanesi daha katılır. Shaggy Dog ve Boz Rüzgar. Dikkatli dinlersen ayırt edebilirsin der. Catelyn titrer. Sebebi yaz, soğuk ve kurt ulumalarının birleşimidir. En tatlı ve en nazik çocuğu kırılmış bir şekilde yatarken her gece ulumalar, soğuk rüzgar ve boş kale değişmeden devam etmiştir. Gülmeyi ve tırmanmayı seven, şövalyeliği hayal eden Bran artık yoktur. Onun gülüşünü bir daha asla duyamayacaktır. Ağlamaya başlar ve boş eliyle kulaklarını kapamaya çalışır. Durdur onları diye ağlar. Dayanamıyorum. Durdur onları, durdur. Gerekirse hepsini öldür ama durdur. Nasıl düştüğünü hatırlamaz ama yerdedir. Robb onu kaldırır. Korkma anne, ona asla zarar vermezler. Onu odanın köşesindeki dar yatağa götürür. Nazikçe gözlerini kapa, dinlen. Üstad Luwin Bran'in düşüşünden beri uyumadığını söylüyor der. Catelyn ağlayarak uyuyamam. Tanrılar affetsin. Ya ben uyurken ölürse, ya ölürse, ya ölürse der. Kurtlar ulumaya devam eder. Catelyn kulaklarını kapar. Tanrılar pencereyi kapat diye çığlık atar. Robb uyuyacağına söz verirsen der ve pencereye doğru yürür. Kaparken ulu kurtların ulumalarına başka bir ses katılır. Robb dinleyerek köpekler, köpeklerin hepsi avlıyor. Daha önce hiç böyle yapmamışlardı der. Catelyn'in nefesi kesilir. Yukarı baktığında oğlunun yüzünün soluklaştığını görür. Robb yangın der. Yangın diye düşünür, sonra Bran aklına gelir. Acele bir şekilde yardım et, Bran'e yardım et der. Robb onu duymamıştır. Kütüphane kulesi yanıyor der. Catelyn açık pencereden kırmızı ışıkları görür. Rahatlayarak kendini bırakır. Bran güvendedir. Kütüphane dış avludadır ve yangının oraya ulaşması mümkün değildir. Teşekkürler tanrılar diye fısıldar. Robb ona sanki deliymiş gibi bakar. Anne burada kal, yangın söndükten sonra geri geleceğim der ve koşarak odadan çıkar. Catelyn onun dışarıdaki muhafızlara bağırdığını duyar. Onlarla birlikte acele bir şekilde merdivenlerden inerler. Dışarıda insanlar yangın diye bağırarak koşuştururlar. Korkmuş atların kişnemeleri köpeklerin havlayışlarıyla karışır. Ulumaların sona erdiğini ve sadece gürültüyü dinlediğini fark eder. Ulu kurtlar susmuştur. Catelyn pencereye giderken Tanrı'nın yedi yüzüne bir teşekkür duası eder. Dış avluda kütüphanenin pencerelerinden alevler çıkıyordur. Dumanların gökyüzüne yükselişini izler ve üzgünce Stark'ların yüzyıllardır topladığı kitapları düşünür. Sonra da pencereyi kapatır. Pencereden döndüğünde odada bir adamın olduğunu görür. Adam memnuniyetsiz bir şekilde burada olmaman gerekiyordu.
Kimsenin olmaması gerekiyordu der. Adam küçüktür ve kirli kahverengi kıyafetler giyiyordur. At kokar. Catelyn ahırda çalışan herkesi bilir ve bu onlardan biri değildir. Sıskadır ve sarışındır. Kemikli yüzünde soluk gözleri vardır. Elinde de bir hançer tutar. Catelyn önce hançere sonra da Bran'e bakar. Hayır der. Sözler boğazına takılır. Adam onu duyar ve bu merhamet, o ölü zaten der. Catelyn daha yüksek bir şekilde hayır yapamazsın der. Yardım için bağırmak için pencereye döner ama adam düşündüğünden daha hızlı hareket eder. Bir eliyle ağzını kapar, diğeriyle de hançeri boğazına getirir. Kokusu berbattır. Catelyn iki eliyle hançere uzanır ve bütün gücüyle boğazından çeker. Adamın küfrettiğini duyar. Parmakları kanar ama hançeri bırakmaz. Ağzındaki el daha da sıkışır ve hava alamaz. Catelyn kafasını hareket ettirir ve elin bir kısmını dişlerinin arasına almaya başarır. Şiddetli bir şekilde ısırır. Adam acı içinde homurdanır ve aniden onu bırakır. Catelyn ağzında kanı tadar. Sonra da nefes alır ve çığlık atar. Adam onu saçından tutar ve sürükler. Catelyn yere düşer ve adamın ona baktığını görür. Hançeri sıkıca sağ elinde tutar. Eli kanla kaplanmıştır. Aptalca burada olmamalıydın diye tekrarlar. Catelyn kapıdan bir gölgenin girdiğini görür. Düşük bir hırıltı duyulur. Adam da duymuş olmalıdır. Arkasını döndüğü anda kurt ona doğru atılır. Birlikte yuvarlanırlar. Kurt adamı çenesinin altına alır. Adamın feryadı bir an bile sürmez. Yaratık saldırır ve boğazını parçalar. Catelyn'in yüzüne sıçrayan kan yağmur gibi hissettirir. Sonrasında kurt ona bakar. Çenesi kırmızı ve ıslaktır. Gözleri de altın gibi parlar. Bran'in kurtu olduğunu fark eder. Tabii ki odur. Catelyn teşekkür ederim diye fısıldar. Sesi yorgun ve zayıftır. Titreyen elini kaldırır. Kurt yaklaşır ve parmaklarını koklar. Sonra da kanları yalamaya başlar. Elindeki kanı temizledikten sonra sessizce döner ve Bran'in yatağına zıplar. Onun yanında yatar. Catelyn deli gibi kahkaha atmaya başlar. Robb, Üstad Luwin ve Sir Rodrik Winterfell'deki muhafızlarının yarısıyla odaya daldığında onu bu halde bulurlar. En sonunda kahkahaları bittiğinde onu sıcak battaniyelerle sararlar ve büyük kaledeki odasına götürürler. Yaşlı da onun kıyafetlerini çıkarır, sonra da üzerindeki kanları yıkar. Üstad Luwin yaralarına bakmak için gelir. Parmaklarındaki kesikler derindir. Adamın saçını çektiği nokta da soyulmuştur. Üstad ona acıyı yeni hissetmeye başladığını söyler. Uyuması için ona haşhaş sütü verir. Catelyn en sonunda gözlerini kapar. Gözlerini tekrar açtığında ona 4 günün geçtiğini söylemişlerdir. Catelyn kafasını sallar ve yatağında oturur. Yaşanan her şey ona bir kabus gibi gözükür. Ama ellerindeki acı gerçek olduğunu gösterir. Yorgun hisseder. Ama aynı zamanda üzerinden bir yük kalkmış gibidir. Hizmetkarlara bana ekmekle bal getirin. Ayrıca Üstad Luwin'e sargılarımın değişmesi gerektiğini iletin der. Hizmetkarlar ona şaşırmış bir şekilde bakar, sonra hemen dediklerini yapar. Catelyn önceden nasıl davrandığını hatırlar ve utanır. Çocuklarını, eşini ve hanesini, herkesi yarı yolda bırakmıştır. Bir daha olmayacaktır. Kuzeylilere nehir ovalı bir Tully'nin ne kadar güçlü olabileceğini gösterecektir. Yemeğinden önce Robb gelir. Yanında Rodrik Cassel, Theon Greyjoy ve Hallis Mollen isimli büyük bir muhafız vardır. Robb onun muhafızların yeni kaptanı olduğunu söyler. Oğlu deri ve zincir zırh giyiyordur ve kılıcı da yanındadır. Catelyn onlara o kimdi diye sorar. Hallis Mollen kimse bilmiyor. Winterfell'in bir adamı değildi Lady'm. Ama son birkaç haftada onu görenler olmuş diye cevap verir. Catelyn kralın adamlarından ya da Lannister'ların. Diğerleri giderken arkada kalmış olmalı der. Hal belki de son zamanlarda Winterfell'deki yabancıların çokluğundan kime ait olduğunu söylemek zor der. Greyjoy ahırlarda saklanmış, kokudan anlaşılıyor der. Catelyn keskince nasıl fark edilmedi diye sorar. Hallis Mollen mahcup bir şekilde Lord Eddard'ın güneye götürdüğü ve bizim gece nöbetine gönderdiğimiz atlardan sonra bölmelerin yarısı boş kaldı. Seyislerden saklanmak zor değildi. Hodor onu görmüş olabilir. Çocuğun garip davrandığı söyleniyor. Ama ondan cevap alamayız der. Robb uyuduğu yeri bulduk. Samanların içinde gömülü 90 gümüş geyik vardı diye araya girer. Catelyn acı bir şekilde oğlumun hayatının ucuza satılmadığını görmek güzel der. Hallis Mollen kafası karışmış gibi gözükür. Özür dilerim Lady'm. Çocuğu öldürmek için mi buradaydı diye sorar. Greyjoy şüpheli bir şekilde bu delilik der. Catelyn Bran için geldi. Burada olmamam gerektiğini söyleyip durdu. Benim muhafızlarıyla yangını söndürmeye koşacağımı düşünerek kütüphaneyi ateşe verdi. Eğer yastan delirmiş olmasaydım işe yarayacaktı der. Robb neden birileri Bran'i öldürmek ister? Tanrılar, o küçük bir çocuk çaresizdi ve uyuyordu der. Catelyn ona bakar ve eğer kuzeyi yöneteceksen her şeyi düşünmen gerekecek. Sorunu kendin cevapla. Neden birileri uyuyan bir çocuğu öldürmek ister der. Cevap veremeden hizmetkarlar yemekleriyle gelir. İstediğinden çok daha fazlası vardır. Sıcak ekmek, tereyağı, bal, böğürtlen, pastırma, rafadan yumurta, peynir ve nane çayı getirilmiştir. Üstad Luwin de gelmiştir. Catelyn kahvaltısına bakar ve iştahı olmadığını fark eder. Oğlum nasıl üstad diye sorar. Luwin aşağı bakar ve bir değişiklik yok lady'm diye cevap verir. Beklediği bir cevaptır. Elleri hançer hala oradaymış gibi acıyla titrer. Hizmetkarları gönderir ve Robb'a bakar. Cevabı buldun mu? Robb, birileri Bran'in uyanmasından korkuyor. Diyebileceği ya da bildiği bir şeyden korkuyorlar der. Catelyn onunla gurur duyar. Güzel der ve muhafızlarının yeni kaptanına döner. Bran'i güvende tutmalıyız. Eğer bir katil varsa diğerleri de olabilir. Halk kaç muhafız istiyorsunuz lady'm diye sorar. Catelyn, Lord Eddard olmadığı sürece Winterfell'in efendisi oğlum der. Robb biraz daha dik durur. Odanın içinde gece gündüz bir adam dursun. Bir tane de kapıda beklesin. Merdivenlerin sonuna da iki tane koy. Kimse Bran'i benim veya annemin izni olmadan göremez. Dediğiniz gibi olacak lordum. Catelyn şimdi yap diye önerir. Robb kurtun da odada kalmasına izin ver diye ekler. Catelyn evet evet der. Hallis Mollen başını eğer ve ayrılır. Sir Rodrik muhafız gittikten sonra Lady Stark saldırganın kullandığı hançeri görebildiniz mi diye sorar. Catelyn acı bir şekilde gülerek düzgünce inceleyecek bir fırsat bulamadım ama keskinliği için kefil olabilirim. Neden sordun der. Hançeri adamın elinde bulduk. Böyle biri için oldukça kaliteli bir silah. Dikkatlice inceledim. Hançer Valyria çeliğinden, kabzası da ejderha kemiğinden. Birisi bunu ona vermiş olmalı. Catelyn düşünceli bir şekilde kafasını sallar. Robb kapıyı kapat. Çocuk garip bir şekilde annesine bakar ama denileni yapar. Catelyn onlara bu söyleyeceklerim bu odadan ayrılmamalı. Yemin etmenizi istiyorum. Eğer şüphelendiğim gibi ise Ned ve kızlarım tehlikede. Ama yanlış kulağa ulaşan bir söz hayatlarına mal olabilir. Theon Greyjoy Lord Eddard benim için ikinci bir baba gibi. Yemin ederim der. Üstad Luwin ve Sir Rodrik de yemin eder. Robb da başını sallar. Kardeşim Lysa eşi Lord Arryn'i Lannister'ların öldürdüğüne inanıyor. Bran'in düştüğü gün Jaime Lannister ava katılmadı. Kaledeydi. Odaya sessizlik çöker. Bran'in o kuleden düştüğüne inanmıyorum. Bence birisi onu aşağı attı. Yüzlerindeki şok bellidir. Sir Rodrik, Lady'm bu çok büyük bir suçlama. Kral katili bile çocuk cinayetine yeltenmez der. Theon Greyjoy yeltenir mi acaba diye sorar. Catelyn, Lannister gururunun ve hırsının sonu yoktur der. Üstad Luwin de çocuk geçmişte hiç düşmemişti. Winterfell'deki her taşı biliyordu der. Robb tanrılar der. Genç yüzü öfkeyle kararır. Eğer doğruysa bedelini ödeyecek der ve kılıcını çeker. Onu kendim öldüreceğim der. Sir Rodrik ona kızar. Kılıcını yerine koy. Lannister'lar kilometrelerce uzakta. Kullanmayı planlamıyorsan asla kılıcını çekme diye kaç defa söylemem gerekecek aptal çocuk der. Utanan Robb kılıcını kınına yerleştirir. Tekrar bir çocuğa dönmüştür. Catelyn Sir Rodrik'e döner ve oğlum artık çelik taşıyor der. Yaşlı silah ustası zamanı geldi diye düşündüm der. Catelyn zamanı geldi. Winterfell'in yakında bütün kılıçlarına ihtiyacı olabilir. Tahtadan olmamaları iyi olur der. Theon Greyjoy elini kılıcının kabzasına götürür. Lady'm eğer o noktaya gelirse hanemin size borcu büyük der. Üstad Luwin araya girer ve elimizde sadece varsayımlar var. Kraliçenin değerli kardeşini suçlamayı düşünüyoruz. Kanıtımız olmalı yoksa bir daha bu konuyu konuşmamamız gerek der. Sir Rodrik kanıt hançer, böyle güzel bir silah kolayca kaybolamaz der. Catelyn gerçeği tek bir yerde bulabileceğini fark eder. Biri kral topraklarına gitmeli der. Robb ben giderim der. Catelyn hayır senin yerin burası. Winterfell'de her zaman bir Stark olmalı der. Sonra da Sir Rodrik, Üstad Luwin ve Greyjoy'a bakar. Kimi göndermelidir? Kime inanılır? O an farkına varır. Catelyn zorla yorganları üzerinden atar ve yatağından kalkar. Ben gitmeliyim der. Üstad Luwin, Lady'm bu akıllıca olur mu? Lannister'lar sizin gelişinize şüpheyle yaklaşır der. Kafası karışmış gibi gözüken Robb, Bran'e ne olacak? Ondan ayrılamazsın der. Catelyn elini omzuna götürür ve onun için yapabileceğim her şeyi yaptım. Hayatı tanrıların ve Üstad Luwin'in elinde artık. Senin de hatırlattığın gibi Robb, diğer çocuklarımı da düşünmem lazım der. Theon, güçlü muhafızlara ihtiyacınız var Lady'm der. Robb, halı bir bölükle yanında göndereceğim der. Catelyn hayır, büyük bir grup dikkat çeker. Lannister'lar geldiğimi bilmemeli der. Sir Rodrik karşı çıkar ve en azından ben geleyim. Kral yolu bir kadın için zor olur der. Catelyn kral yolundan gitmeyeceğim der. Bir an için düşünür ve kafasını sallar. İki kişi olsak da yeteri kadar hızlı gidebiliriz. Özellikle de dolu kanılardan ve vagonlardan. Tamam Sir Rodrik, kabul ediyorum. Beyaz Hançeri denize kadar takip edeceğiz. Beyaz Liman'da da bir gemi tutacağız. Güçlü atlar ve canlı rüzgarlar bizi Ned ve Lannister'lardan önce kral topraklarına ulaştırabilir der. O zaman neyin ne olduğunu öğreneceğiz diye düşünür. İzlediğiniz için teşekkürler. Umarım keyif almışsınızdır. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.